Fatmagül seninleyiz. Suçlular cezalandırılacak, adalet yerini bulacak. Merak etme, seninleyiz.
Kerim yalnız değiliz, görüyor musun?
Hadi Fatmagül, yanındayız.
Annem nasıl tarardı senin saçlarını? Gül kokulu kızım diye severdi seni. Gül kokulu Fatmagül. Ama şimdi ağlama sen. İyileşeceksin çünkü. Hepsi geçecek. Tamam. Ağlama. Uyu şimdi. Hepsi geçecek.
Ne yapıyorsun? Gelsene içeri.
İyi burası.
İyi misin? Fatmagül kafan çok karışık. Seni anlıyorum ama...
Benim kafam karışık değil Kerim. Her şey o kadar açık ki. Bir tarafta davam, bir tarafta abim. Birinden vazgeçmek zorundayım. Her şey bu kadar basit. Bu kadar net.
Fatmagül onların dayatmalarına boyun eğmezsen abinden vazgeçmiş olmayacaksın ki. Kadir abi onu kurtarmaya çalışıyor.
Kesin bir şey söylemiyor ama. Söyleyemez de zaten.
Fatmagül bak. Eğer davandan vazgeçersen bugüne kadar sarf etmiş olduğun bütün emekler boşa gidecek.
Biliyorum.
Sana çektirdikleri bunca acıdan sonra onların cezasız kalmalarına izin veremezsin.
Ama abimin benim yüzümden acı çekmesine de izin veremem.
Tamam seni anlıyorum ama...
Şu anda beni kimse anlayamaz Kerim. Sen bile beni anlayamazsın.
Eğer o davadan vazgeçersen hiçbir zaman iyileşemeyeceksin. Pes ettikten sonra iyileşmek istemeyeceksin çünkü. Yaran eskisinden daha çok acıyacak. Bir de onlara boyun eğmenin yükü binecek omuzlarına. Daha zor taşıyacaksın. Canın eskisinden daha çok acıyacak. İmkanın varken onları cezalandırmadığın için bütün ömrün boyunca kendini cezalandıracaksın. Sen iyileşmeden bizim bir geleceğimiz olmayacak Fatmagül. Sen sadece davandan değil, geleceğimizden, umutlarından da vazgeçmiş olacaksın. Bugüne kadar yapmış oldukları her şey yanlarına kalacak. Sen kendi geleceğini çalıp onlara hediye edemezsin Fatmagül. Suçlu olan onlar. Cezayı neden sen çekmek istiyorsun?
Çünkü artık çok yoruldum. Çünkü artık gücüm kalmadı. Ne yaparsam yapayım onlarla baş edemeyeceğimi anladım.
Hani yalanlarını söylerken gözlerinin içine bakmaktan çekinmiyordun. Ne oldu? Ne oldu Fatmagül? Ne oldu? Ha? Fatmagül, o heriflerin şantajına boyun eğme ne olur. Bu gücü onlara verme. Rahmi abi için ben de üzülüyorum. Ama onun için hala bir umut var. Ama onun için daha karar çıkmadı ki. Kadir abi onu savunacak. Belki birileri çıkar, bir şey söyler, bir tanık çıkar, bir şey, bir şey, bir şey işte. Belki çok az ceza alır. Ama sen davandan vazgeçersen bütün ömrünü boyu kendi kendini mahkum edersin. Fatmagül, bunu yapma ne olur.
Sen karakola ilk kez gidip her şeyi itiraf ettiğinde, onlarla birlikte kendini de ihbar ettiğinde, ben tamam dedim. İşte tamam, bu sefer bitti. Biraz da sen cesaret verdin bana. Suçlular cezasını bulacak dedim. Ama bak ellerini kollarını sallaya sallaya geziyorlar. Hayatımıza müdahale ediyorlar. Bu işkence bitmiyor. Daha ne kadar sürecek belli değil. Ucu sonunda geldi, abime kadar dokundu. Nereye kadar gidecek o da belli değil.
Fatmagül.
Bana daha başka ne zarar verebilirler ki? Ama etrafıma zarar vermelerine dayanamam. Buna izin veremem Kerim. O yüzden ben davamdan vazgeçiyorum. Sakın bir şey söyleme. Kararım kesin.
Tamam abi, burada inelim biz. Hayırlı işler.
Günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne haber?
İyilik. Temizliği yaptım, ders çalışıyordum.
Meryem abla nerede?
Yok.
Nereye gitti?
Hiç gelmedi ki.
Allah Allah. Evden dükkana gidiyorum diye çıktı.
Belki de alışverişe gitmiştir malzeme almak için.
Herhalde. Doğru dürüst hiçbir şey kalmadı çünkü dükkanda.
Üf, bakalım olanlarla ne yapabiliriz?
Vallahi yap bir şeyler. Müşteriler sürekli arıyor. Ne soruyorlarsa bitti diyorum. Olmuyor tabii. Telefonlar da azaldı bu yüzden. Çok az sipariş geliyor artık.
Çok ihmal ettik tabii burayı. Tamam, bundan sonra sadece işle ilgileneceğiz.
Bir daha ötersen dilini koparırım senin. Koparır yediririm, anladın mı? Ulan senin var ya.
Defol pislik! Defol köpek, defol! Gelme Murat, gelme!
Bana bak, bir daha ayağımıza dolaşırsan yemin ederim seni öldürürüm. Bütün aileni öldürürüm, anladın mı? Bir kişiyi bile bırakmam. O yüzden akıllı ol, sesini kes.
Kendini ne zaman yalnız hissetsen bizi düşün abi. Her dakika seni düşündüğümüzü düşün. Senin için dua ettiğimizi düşün, tamam mı?
Siz beni düşünmeyin. Vallahi düşünmeyin. Kendinize iyi bakın siz. İyi bakın kendinize.
Hadi koğuşa, süre doldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.